Faul yaptılar. Ben topu koydum tam yerinde. Mami diyor vuramayacak mısın buraya? Vuracağım Mami dedim, ne olacak ki? Vurdum. Hatırlıyorum maçtan sonra eşim bir de bugüne kadar inanamıyor. <laughs> Kendi demiş ki zaten orada dil buradan ki vuracak o manyak mı dedi. O uzaktan vuracak topu. Ne zaman güveniyorsun kendine olur. Öyle hayat boyunca vuramayacağım öyle topa. Garanti. Çünkü o top öyle gitti ki roket gibi gitti. Bir metre fazla bile yoktu. Çim sahanın üstünde. Öyle roket gibi gitti. Tam o köşede nerede kaleci ama o geç kaldı. Barajı yaparken iki kişi barajı yaptı. İnanmadı. O da herhalde inanmamış ki ben orada vuracağım.
Rakip sahanın tam ortası, topun arkasında yine Prekazi. Prekazi vuruyor ve gol, ve gol, ve gol, ve gol! İşte gol, işte gol! Bravo Prekazi, bravo Prekazi! Galatasaray 1, Monaco 0.